Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yine beraberiz. Bir süre ayrı kaldık. Bundan dolayı da hakkınızı helal edin. Ee, en son kabir azabı hakkında çeşitli görüşler vardı. Bunları beyan etmeye çalışmıştık. Kaldığımız doksan yedinci, doksan yedinci beyitten devam ediyoruz. Burada da cisimlerin yok olduktan sonra tekrar dirilmesi hakkında bahisler olacak. Ve kul yu'adul cismu bit-tahkiki. Sen de ki cisim, cesetlerimiz hepsi kesinlikle iade olunacak. Ama nasıl iade olunacağı hakkında ihtilaf var. An ademin ve gîle an tefrikin. Bazı alimlere göre tamamen yok olduktan sonra, bazılarına göre ise cüzlerine ayrıldıktan sonra. Mahvayni lakin zel hilafu hussa bil enbiya ve men aleyhim nussa. Bununla beraber daha önce de kısa bahsini yaptığımız üzere bazı kimselerin cesetleri çürümeyecek. En başta gelen Enbiya aleyhissalatü vesselam hazaratı, peygamberler ve naslarda cesedi çürümeyeceğine dair belirtiler bulunan kimseler. Bunlara da kısaca değineceğiz.
Dün akşam işte
Daha önce de belirttiğimiz gibi Cenab-ı Allah bütün herkesi kıyamet günü kabirlerinden kaldıracaktır.
bir e, olay yaşadım da arkadaşım aradı bana mecburen.
Ancak bu konuda az önce metinde de geçen ihtilafa kısaca değinmemiz gerekiyor. Cisimler tamamıyla yok olduktan sonra mı yoksa cüzlerine ayrıldıktan sonra mı? Her halükarda acbu zenep dediğimiz insanın kalça tarafında bulunan küçücük kemik parçası yine bundan müstesnadır.
Hayır canım, mesaja
Cenab-ı Allah oradan tekrar dirilteceğini daha önce belirtmiştik.
Selamünaleyküm. on sekiz sıfır altı iki bin yirmi Perşembe akşam yirmi otuzda yeni yerimizde Şube Başkanları ve Şube heyeti toplantımız vardır.
Bunun üzerine, bu açıklama üzerine şunu da biliyoruz ki Cenab-ı Allah bütün alemi yoktan kudretiyle var etmiştir.
Katılalım inşallah. Akşam namazını kılıp toplantıya geçeceğiz. Yani yirmi otuzda olacaksınız.
Bundan ek olarak mesela yeryüzü, insanın yaratılışı, bunlar hepsi Cenab-ı Allah'ın yaratıcı olduğunun büyük nişaneleri olmakta.
Akşam namazını kılıp toplantıya geçeceğiz. Bundan kaç kişi anladı seni ya? Akşam namazını kılıp toplantıya geçeceğiz. yirmi otuzda burada bulunacağız.
Mesela Adem Aleyhisselam'a baktığımız zaman onun yaratılışı apayrı.
Sonra eve gideceksiniz. Evde akşam namazını kılıp tekrar buraya mı geleceksiniz anne?
Topraktan, anne baba olmaksızın bir ayrı bir dünya diyelim.
Allah seni yerim.
Onun yaratılışı bambaşka.
yirmi otuzda bir kere akşam akşam namazı evine ne bileyim kaçta okunuyor.
Ondan sonra gelenler, bizler, Hazreti Adem'in çocukları,
Tövbe yarabbim. Estağfurullah.
Ya da burada kılalım namazı.
Burada bir şey var. Bir ayrıntı. Mesela baktığımız zaman bizim aslımız topraktan diyoruz. Aslında insanda dört madde var. Hava, su, toprak, ateş. Bazısında hava özelliği ortaya çıkıyor. Bazısında su, bazısında ateş. Buna göre insanın ahlaki meziyetleri değişebiliyor. Bu bir tarafa. Bununla beraber aslımız topraktan diyoruz. Ama bunu fark etmenin yolu yediğimiz içtiğimize bakmamız ve sonunda ne olacağımıza bakmamız. Su da içsen, et de yesen, ot da yesen, herhangi bir gıdadan hangisini yersen ye, onun kökünde muhakkak bir toprakla bağlantı vardır. Eti yesen hayvandan, hayvan yine topraktan ot yiyor. Otu yesen bizzat topraktan. Bunun gibi bizim bedenimiz toprağa bağlı olmak zorundadır. Aksi mümkün değil. Bununla beraber bedenlerimiz gıda ile olgunlaşmakta, büyümektedir.
Devam ediyor.
Gıda dediğimiz şey ya nebat cinsinden veya hayvan cinsinden olmakta. Hayvanlar da otla beslenmekte.
He, yok yok he, şeyde hemen burası
Otlar ise neyle beslenmekte? Toprağın içindeki unsurlar, işte demir, çinko, alüminyum, bunları biliyoruz az çok. O zaman buradan ne ortaya çıkıyor? Her insan ve her hayvan, kainatta canlı türünden hayvan ve insan kabil olan her şey Cenab-ı Allah'ın kudretiyle topraktandır. Her ne kadar baktığımız zaman et, kemik görünse de yine mahiyet itibariyle topraktır. Çünkü sürekli bir toprakla git gel var.
Akşam geliyorsun inşallah.
Gelip gidiş hep toprağa olmaktadır. Aynı şekilde ölüm halinde de yine insan toprağa koyuluyor. Yakılsa bile yine küllerini toprağa atıyorlar. E böyle olunca da toprakta bir süre sonra insan e, kemikleri toz oluyor. Etleri zaten kurtlar da yanılıyor. Tabi bu herkes için geçerli değil. Bazı kimseler mesela maneviyatı çok yüksek. Cenab-ı Allah onlara özel ikram ediyor. Ama bu kaide geneldir. Veya şimdi e, ihtilaflarda değineceğiz burada. Ancak bu saydıklarımızın tamamı bir müminin itikadı. Kafirler ise böyle bir şeyi mümkün kabul etmemişler. Günümüzde de var. Ta Mekke'nin o eski karanlık devrinde de vardı. İnanmamak ayrı bir durum.
Kafirler ise insanın toprak olduktan sonra tekrar diriltilemeyeceğini, bunun çok uzak bir ihtimal olduğunu söylüyor. Ama baktığımız zaman yüz sene önce dünyada kaç kişi vardı? Şu yaşayan sekiz milyar insana bakalım. yüz sene önce kaçı vardı? Hepsi bir yokluktaydı. O yokluğun adını bilen yok. Hal böyleyken gene bu taraftan düşünelim. Bir yüz sene daha verelim. yüz yıl sonra dünyadaki hangi kimse kalacak? Bunun da cevabına evet diyemeyeceğiz. O halde önümüz yokluk, sonumuz yokluk. Böyleyken, hal böyleyken Cenab-ı Allah bizi yoktan var ediyorken her ne kadar vesileler olsa bile anne baba ekseninde düşünürsek baktığımız zaman yokluktur. Yani bunun ilmi izahı çok da mümkün değil. Yoktan geliyoruz. Ruh dediğimiz hadise anne babanın bir eseri değil. Oraya meleğin gelip Cenab-ı Allah'ın izniyle ruhu yerleştirmesi bu hiç kimsenin elinde değil. Çünkü her evli olanın çocuğu olmuyor. Değil mi? Ya da her hamile olan doğuramıyor. İzin yok. Cenab-ı Allah'ın izni işte. O yaratma ona ait. Böyle olduğu zaman da topraktan tekrar diriltilmenin kabul edilemeyeceği, bunun uzak ihtimal olduğu bir imansızlık alameti olarak tezahür ediyor. Günümüzdeki örneklerine baktığımız zaman çoğu inkar edenin aslında bu hakikati bildiği ancak inanmak istemediği. Çünkü ahirette kendisini bekleyen sonun cehennem azabı olduğunu bildiği içindir. Cenab-ı Allah'tan uzak yaşayıp onun hiçbir emrine itaat etmeyip bir de bununla beraber ahireti, dirilişi inkar ederek kendine bir zemin hazırlamaktadır. Cenab-ı Allah bizleri muhafaza buyursun. Bu konuda ayet-i kerimede Kaf suresi iki üçüncü ayetlerde Estağfirullah. فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجِيبٌ. Kafirler dediler ki bu diriliş hakkında, bu yeniden diriliş, toprağa, insan toprak olduktan sonra tekrar dirilmesi hakkında çok acayip bir şey. Yani komik, inanması güç, farklı bir durum. İnanamayız buna yani. E اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا. Biz ölüp toprak olduktan sonra nasıl böyle bir şey olabilir? ذَٰلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. Bu çok uzak bir ihtimal. Bunu biz kale alamayız. Haşa demekteler. O zaman ne demişler? Günümüzde de var. Allah-u Teala bizi muhafaza buyursun. Bununla beraber ise Cenab-ı Allah onları ilk yokluktan nasıl var ettiyse tekrar yine var edeceğini farklı ayetlerde beyan buyurmuştur.
Yok ama yeri neresi?
Metinde geçen ihtilafa da şunu söyleyebiliriz. Yani insan tekrar diriltilecek, tamamen yokluk üzerinden mi yoksa cüzlerinin, parçalarının toprağın içine veya başka bir yere dağılmasının onların bir araya gelmesiyle mi? Burada alimlerin hepsi ehl-i sünnet çeşitli ihtilafları olmuş. Aslında baktığımız zaman bu konuda iman etmemiz gereken yeniden dirileceğimizdir. Buna iman ettikten sonra zayıf görüş bile olsa ehl-i sünnetin içindeki farklı görüşlere inanmamızda bir sakınca yok. Bunların hiçbirisi aslı ihtilaf hükmüne girmeyecektir. Ama ilmi açıdan bazı bilgileri burada paylaşmaya çalışıyoruz. Mesela Kasas suresi seksen sekizinci ayet malumumuz. Küllü şeyin halikün illa vecehu. Her şey yok olacak. Cenab-ı Allah'ın zat-ı ilahisi müstesna. Bu bir kaide-i külli gibi de düşünebiliriz bu ayeti. Her şey yok olacak dediğimiz zaman o zaman cisme dair ne varsa bunların da yokluğu bu ayetin altına girmektedir. Baktığımız zaman o zaman birinci görüş burada daha ağır basıyor. Bununla beraber Enbiya suresi yüz dördüncü ayetteki kema bede'na evvele halqin nu'iduhu, nasıl ki onları ilk yarattık, aynı düzende nu'iduhu, tekrar dirilteceğiz buyurması da ikinci görüşü desteklemekte. Dolayısıyla bunlarda herhangi bir aykırılık temel manada bulunmamakta. Bununla beraber bu iki görüşten birini öne çıkarıp diğerini geriye bırakacak herhangi bir sem'i delilimizde bulunmamakta. O zaman biz bu işte hakikati, doğru olanı Cenab-ı Allah'a bırakıp Ya Rabbi biz kıyamete de inanıyoruz, tekrar dirilmeye de inanıyoruz, hesaba da hepsine inanıyoruz. Ancak tekrar yok olup mu dirileceğiz, parçalara bölünüp mü dirileceğiz? Bunun hakikati senin yanında. Biz bu konuda fikir sahibi değiliz. Bunda da hiçbir sakınca yoktur. <clears throat> Bir diğer husus, peygamberlerin cesetlerinin, mübarek cesetlerinin çürümeyeceğini beyan etmiştik. İmam Ahmet, Ebu Davud ve diğer hadis kitaplarında geçen rivayet şu şekilde. İnna Allâhe harrame alel ardı en te'kule ecsadel enbiya. Cenab-ı Allah yeryüzüne peygamberlerin cesetlerini yemeyi haram kılmıştır. Yeryüzü dediğimiz zaman işte içindeki canlılar veya nemin onları çürütmesi ve benzeri şeklinde düşünebiliriz.
Aynı şekilde şehit olanların cesetleri. Şehit dediğimiz zaman kısaca hak üzerine iken öldürülen. İlla savaş şartı burada aranmaz. Hak üzerineyken, hakkı ararken, hakkı anlatırken, hakkı yaşarken ve benzeri öldürülürse o zaman bu şehit olur. Şehitlerin de cisimleri, cesetleri yine aynı şekilde çürümeyeceği beyan edilmiş. Bununla beraber Cenab-ı Allah'ın rızasını gözetip herhangi bir maddi kaygı içinde olmadan müezzinlik yapan, ezan okuyan, bunlar da yine bu hükmün altına dahil olup cesetlerin çürümeyeceği beyan edilmiş. Aynı şekilde alim olup amil olan, ilmiyle amel eden. Şimdi alimliğin tarifleri çok. Özellikle fıkıh, sünnet, hadis alanında gerçekten bilgi sahibi olup bunu hayatına imkan nispetinde aksettiren kimse alimdir. Ama hiçbir alim kendisine alimim diyemez. Bu da hadise aykırı düşmek. Hem alim, bilgi sahibi hem de amil. İlmiyle yaşayan, yaşatmaya çalışan. Başka Kur'an-ı Kerim hafızları. Ki hangi hafızlar? Şimdi hafız dediğimiz zaman hepsi buna dahil olmayacak. Kitapta geçen beyan üzerine konuşacak olursak, hafız olup sürekli okumaya çalışan, mesela yirmi dört saat zaten imkansız. Ancak yani hayatında, günlük yaşantısı içinde o kıraatın, o hıfzın bir yeri var. Meşgul. Aynı zamanda okuduğu Kur'an'ın ahkamıyla amel etmeye çalışan. Yine ilim şartı burada da aranıyor. Aynı zamanda o Kur'an'ı yücelten, yani hafız olup hafızlığa aykırı iş yapmayan, bunlar da kabirlerinde çürümeyecek. E kabirlerinde çürümezlerse o zaman tabii ki şefaat etmelerinde de ayrıca bahisler vardı. Bir aykırılık olmayacaktır. <clears throat> Peki, burada şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Bazı şehitlerin kabirleri açıldığında görülüyor ki cesetleri çürümüş. E, hadis var, alimlerin beyanları var. Bu ikisini bir araya nasıl getireceğiz? Yani bu şehit şehit mi değil, bu hadis hadis mi değil? Hadiste herhangi bir sıkıntılı isnat durumu yok. Hepsi sahih. Genele baktığımız zaman da şehitlerde bir aykırılık yok. Ama bazı şehit olduğu bilinip cesedi çürüyenler var. Bunlara ne dememiz gerekir? Baktığımız zaman şehadet Allah için canından olmak, aslında bunu tek bilen Cenab-ı Allah'tır.
Çünkü elinde silah da olsa, cephede de olsa, dilinde Allah bile olsa kalbini hiç kimse bilemez. Ancak ancak Cenab-ı Allah bilir. O zaman o kimsenin gerçekten şehit mi değil mi olduğu biz dünyevi hükme göre veririz. Dünyada baktığımız işte şu haldeydi, şu şekildeydi. Biz şehit deriz ama ahirette başka bir durum olabilir. Çünkü hakikatini, kalbini bilen, niyetini bilen Cenab-ı Allah. Dolayısıyla hadislerde bir aykırılık olmadığı için o şehit olduğu zannedilip cesetlerinde bozulma, çürüme meydana gelen kimselerin şehadetini biz Cenab-ı Allah'a havale ederiz. Bununla beraber şunu da eklemeliyiz burada. Şehadet dediğimiz şey de derece derece. Yani baktığımız zaman Hazreti Ömer de şehit oldu. Hazreti Osman da şehit oldu. Onunla daha sonraki gelen nesillerden birinin şehadetini aynı tutamayız. Çünkü kalite farkı var. Nasıl ki imanlarda kalite farkı vardı, amellerde kalite farkı vardı. Aynı şekilde o zaman şehadette de bir derece olmalı. Kişinin imani yaşantısıyla alakalı. Bunu da burada ayrıca düşünmemiz, buna göre şehitler hakkında hüküm vermemiz gerekmektedir. Dolayısıyla bu konuda yani cesetlerin çürüyüp çürümeyeceği hakkında iş, son söz Cenab-ı Allah'a aittir. Hadisler bu şekildedir ve burada hiç kimsenin şahsi bir yorum hakkı yoktur. Hadis veya ayette yer varsa bu ne denilmişse buna bir ne ekleyebiliriz ne de çıkarmamız mümkün olacaktır. Bir diğer başlığımız ve fi iadetil aradi kavlani ve ruccihat iadetül a'yani ve fi zemeni kavlani. Burada üç tane tabir yaptık. Araz, ayan, cevher, bir de zaman. Araz dediğimiz sıfat, ayan dediğimiz cisim, zaman dediğimiz bildiğimiz zaman. Bu üç husus hakkında iade var mı yok mu? Şimdi önce dirilmekten bahsettik. Ahirette tekrar diriliş. Bunun akabinde dünyadaki cesetlerimiz, dünyadaki cesetlerimizin taşıdığı sıfatlar ve herhangi bir fiili işlediğimiz zamanın bizzat kendisi de ahirete intikal edecek mi, etmeyecek mi? Çünkü baktığımız zaman ahirette zaman yok. Cenab-ı Allah'ın yanında zaman yok. Zaman bize göre var. O zaman bu üç konuda bir fikir sahibi olmamız için buraları dikkatli takip edelim. Öncelikle Cisim dediğimiz şey bir şeyin kendisi. Birazdan örneğini yapacağız. Araz dediğimiz şey ise onun sıfatı. Mesela bir ağaç düşünelim. Hepimizin zihninde işte kökünden üst taraflara doğru genellikle kahverengi veya bazen yeşile, açık renge çalabilir. Kahverengi tarzda kökü olan, işte gövdesi olan, daha sonra dallara ayrılıp genellikle de yeşil oluyor ağaçların rengi. Mesela burada düşünelim. Bir ağaç var. Yeşil renkli, büyük, uzun, geniş ve sürekli rüzgarda sallanıyor. Şimdi burada cisim dediğimiz ağacın kendisi. Onun büyüklüğü, genişliği, uzunluğu, sallantısı, bunların hepsi sıfatı. Has olarak kendisine bir ağaç var. O ağaca bizim değişken olarak taktığımız sözler, onun için anlatmak için, tarif etmek için kullandığımız kelimelerin hepsi sıfat kabiliğinden oluyor. Hem cisim hem araz. Bu ikisi ahirette tekrar dirilmeye dahil olacak mı, olmayacak mı? <clears throat> Alimlerin ittifak ettiği nokta, cisimlerin tamamı kıyamet gününde Cenab-ı Allah'ın izniyle haşra dahil olacak. Hepsi iade olunacak. Yani bu cismimiz yine ahirette de kabrinden kalkacak. Böyle inanmamız gerekiyor. Alimlerin hepsi bu konuda ittifak. Tek söz söylemişler. Bununla beraber arazların, yani sıfatların, mesela düşünelim, bir insan var, elli yaşında öldü. Ama hayatını hep elli yaşındaki şekliyle geçirmedi ki. Çocuktan, bebekten, çocuktan, gençten bir hep sürekli evrim geçiriyor aslında insan. Değişkenlik yaşıyor. Küçükten büyüğe kadar hem ruhi hem bedeni çeşitli değişimler yaşıyor. Burada söylemek istediğimiz, araz dediğimiz o bir bedende birçok sıfatın vaki olması çeşitli zamanlarda. Bu hakkında alimlerin beyanı farklı farklı olmuş. Cismin geri dönmesinde ihtilaf yok ama sıfatların geri dönmesinde ihtilaf var. Hangi yönden var? Burada bakalım.
Bazıları demiş ki arazlar da sıfatlar da yine cisim gibi geri dönecektir. Ancak hangi cisim, hangi arazlar burada ikiye ayırıyor. Mesela bazı sıfatlar var uzun süre kalır. Bazıları var anlık geçer. Bunlar ne gibi? Mesela insanın uzun olması. Bir insan on beş yaşında boyu uzuyor, elli yaşına kadar o şekilde gidiyor. Yani otuz kırk sene aynı boyla kalabiliyor. Bu tür uzunluk içeren sıfatların geri döneceği beyan edilmiş. Veya renk, insanın ten rengi çok zor değişir. Ancak bazı sıfatlar da var. Mesela işte bir Allah için bir hareket yapma, bir nasihat verme, bir namaz kılma. Bunlar çok kısa aralıklar. Bunlar da asli olarak dönüş yok ama diğer türlü uzun olan arazlarda var denilmiştir. Bazı alimler ise tam aksini söyleyip sıfatların ahirette tekrar olmayacağını beyan etmiştir. Çünkü ahiretteki beden ile dünyadaki beden bir değil. Yani biz her ne kadar bu bedenle orada olacağız desek de bu bedenler değişerek orada olacağız. Yani Cenab-ı Allah bu göz nasıl görecek? Değişerek görecek. Şu hali görmeye müsait değil. Örneğin açıklamayı anlarsak. Hal böyle olunca oradaki cismin yeni alacağı sıfatlar buradakilerle birbirine zıtlık teşkil edecek. Dolayısıyla dünyadaki sıfatlar ahirete bu şekilde iade olmayacak diye de bir görüş var. İkisi de haktır. Bunlarda bir aykırılık yok. Buradaki tercih edilen görüş ise az önce bahsini yaptığımız görüşlerden dünyada olduğu gibi kıyamet gününde de bu sıfatlar cisimlerle beraber dönecektir. Ha, az önce belirttiğimiz ihtilafa dönecek olursak, yani bir zıtlık olmaz mı? Hem buradaki sıfatlar hem oradaki sıfatlar, ahireti dünyadaki aklımızla düşünmeyelim. Cenab-ı Allah için zor bir durum söz konusu değil. Bir diğer husus, metnimizin sonunda okuduğumuz zaman kavramıydı. Bu da dönecek mi, ahirette dönmeyecek mi? Bu konuda da ihtilaf vardı.
Kısaca zamanın ne olduğunu belirtmek istersek, hepimizin bildiği mesela gündüz dediğimiz zaman imsak vaktinden güneş batana kadar. Gece dediğimiz güneş battığından imsağa kadar. Gün dediğimiz bir güneş batışından diğer güneş batışına kadar. Bu üç tane kavramın içinde biz sürekli geziyoruz. Ancak bizim bu tariflerimizden de hafta, ay, yıl, asır vesaire ortaya çıkıyor. Ancak bu hareketleri, bu zaman kavramlarını biz neye göre belirliyoruz? Biz derken bu işin uzmanları yeryüzünün, güneşin, ayın, yıldızların hareketlerine göre bir zaman taksimi, bir zaman mefhumu ortaya çıkmıştır. Burada alimlerin ittifak ettiği, daha doğrusu tercih ettiği görüş, zamanın da aynı cisimler gibi geri dönecek olmasıdır. Nasıl ki cisim dönecek, racih görüşe göre sıfatlara dönecek, aynı şekilde zaman da dönecektir. Bir kısım alimler ise yine zamanın dönmeyeceğini e, tercih etmişlerdir. Onlara göre, tercih etmeyenlere göre, çünkü zaman dediğimiz geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman. Hepsi birbirinden farklı. Bunları bir araya toplamak mümkün değildir demişler. Ancak buna cevaben ne deriz? Cenab-ı Allah'ın bunları bir araya getirmesi, iade etmesi tedricendir. Parça parçadır. Zaten hesapta da bir sıralama var. Küçükten büyüğe kadar. Yani bizim zihnimize göre tasavvur edecek olursak. O zaman herhangi bir karışıklık burada yok. Ancak şu da var bu konuda. Bu zamanın iade olup olmayacağı hakkında Kur'an-ı Kerim'den veya sünnetten işte şudur diyebileceğimiz net bir cevap yok. Biraz ucu açık, alimler bunlara göre fikir vermişler. O zaman biz yine bu işte en doğru olan Cenab-ı Allah'a havale edip hakkın yan, onun yanında olduğunu bilip bu şekilde iman etmemizdir. Cenab-ı Allah bildiklerimizle amel etmeyi, idrak etmeyi hepimize nasip eylesin. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.